Kanal ekranlarında günlüğe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aydınlık Gazetesi'nin çok önemli bir manşeti vardı. Büyükelçi tehlikeli sularda diye Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni Büyükelçisi Flake'in temaslarından bahsediyordu. Aydınlık Gazetesi muhabiri Ercan Küçük bu manşete imza attı. Şu anda da stüdyomuzda kendisi. Hoş geldiniz Sayın Küçük yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok önemli bir manşet. Zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni büyükelçisinin Türkiye'ye gelişi merakla bekleniyordu. Çünkü Türkiye karşıtı açıklamalarını gelmeden çok önce yapmaya başlamıştı.
Evet.
S-400 olsun, gerek Türkiye'nin dış politika adımları olsun. Şimdi gelir gelmez de yaptığı temaslar çok dikkat çekici. Bartolomeo'yla çeşitli temaslarda bulundu ve daha aslında kritik temasları da var. Ayrıntıları ben daha fazla bahsetmeyeyim, sizden dinleyelim.
Evet. Büyükelçi Jeff Flake dediğiniz üzere ilk Bartolomeo ile başladı. Kendisini Ekümenik Patrik Ekümenik ilan eden Bartolomeo ile başladı ve bu görüşme Aya İrini Kilisesi'nde Bartolomeos'un işte bulunduğu kilisede gerçekleşti. 29 Ocak'ta gerçekleşti ve burada yapılan açıklamada Amerikan Büyükelçiliği'nin yaptığı, sosyal medyadan yaptığı açıklamada Patrik Ekümenik ifadesi var. Bunun Türkiye'nin iç işlerine müdahale olduğunu çok iyi biliyoruz. Bartolomeos da uzun zamandır bu konuda yurt dışında özellikle girişimlerde bulunuyor. Kendisini Patrik Ekümenik ilan etme amacıyla. Ukrayna Cumhurbaşkanı'yla, Amerikan Başkanı Biden'la vesaire işte büyükelçilerle de bu yönde görüşmeleri, çalışmaları bulunuyor. İlk bu. İkinci olarak ertesi gün 30 Ocak'ta sözde Uygur, sözde Doğu Türkistan ayrılıkçılığıyla bir araya geldi Jeff Flake. Onlar da kimler? Ruşen Abbas ve eşi Abdülhakim İdris. Bu isimler kimdir? Amerika'da yaşıyorlar ve Uygur Hareketi'nin, Dünya Uygur Kurultayı'na bağlı Uygur Hareketi'nin yöneticileri bunlar. Ve bu hareket National Endowment for Democracy'den, yani Amerikan federal bütçesinden faydalanan, netten fonlanan Uygur kuruluşlarından birisi. Hatta en başı çeken kuruluşlar bunlar. 2004'ten itibaren 8 milyon dolara yakın fon alan kuruluşlardan birileri bunlar. Ve Türkiye'de 29-30 Ocak tarihleri arasında sözde Uygur gençlerine yönelik eğitim verme amacıyla bir sempozyum, bir eğitim düzenleme gerekçesiyle geldiler. Burada yine sözde Doğu Türkistan Uygur ayrılıkçılarını bir araya getirdiler. İşte Maarif Teşkilatı olsun, Dünya Uygur Kurultayı'nın Türkiye temsilcileri olsun. Bunlarla bir araya geldiler. 2 gün boyunca toplandılar. Bu toplantının sonunda da 30 Ocak günü Büyükelçi ile bir araya geldiler. İkinci olarak bu. Son olarak, yani bizim görebildiğimiz son olarak ve bu açık görüşme Büyükelçilik tarafından duyurulmadı. Ruşen Abbas'tan gördük biz bunu.
Üçüncü olarak da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla bir araya geldiler. İBB'de yapılan görüşme. Üçüncü görüşme de bu.
Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'deki yeni büyükelçisinin ziyaretlerini art arda koyduğumuz zaman Amerika'nın da Türkiye'deki politikalarına uygun bir ziyaret sırası olduğunu söyleyebilir miyiz?
Tabii. Tabii, tabii. Zaten sizin de girişte bahsettiğiniz üzere Büyükelçinin misyonu aslında bu. Türkiye ile cephe cepheye gelmiş olan Amerika'nın yeni dönemdeki uygulamalarını, yeni dönemdeki politikalarını uyguluyor. Ve bu yönde atıyor ilk adımları. İşte Bartholomew, Türkiye'nin içlerine işte müdahale eden, bağımsızlığına zarar verecek hamlelerde bulunuyor. İkinci bakıyoruz, işte Ruşen Abbas gibi Amerika'dan fonlanan isimlerle bir araya geliyor. Üçüncü olarak da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı ile bir araya geliyor. Bunlardan önce Büyükelçinin yapacağı başka görüşmeler yok muydu? İlla ki vardı. Tanışma amaçlı, kendisini tanıtma amaçlı görüşmeler yapması gerekirdi, yapabilirdi. Ama bütün o prosedürü, bütün o şeyi atlayarak, çizgiyi, sırayı atlayarak bu isimlerle bir araya geldi.
Aslında yeni elçi şunu da bir şekilde göstermiş oluyor. Biz Türkiye'ye bu politikaları uygulamak üzere, uygulayacağımız kişilerle bu yüzden görüşüyoruzu açık bir şekilde kendisi söylemese bile bu ziyaret sırasıyla söylemiş oluyor.
Tabii.
Daha İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nun İngiltere elçisiyle yaptığı görüşme gündemdeyken Amerika elçisiyle yapılan buluşma dikkat çekici. Bir de eski elçiyle de hem İYİ Parti ile hem de yine İmamoğlu'yla görüşmeler yapılmıştı.
Tabii. Tabii. Tabii.
Evet, bu Ruşen Abbas'la olan görüşmenin başka detayı var mı? Mesela Amerika Birleşik Devletleri bir elçilik hesabından bunu neden duyurmadı?
Neden duyurmadı? Çünkü Ruşen Abbas Türk vatandaşı da değil aslında. Amerikan vatandaşı ve Amerika hükümetine hizmet ediyor. Amerika'ya hizmet ediyor. Ve Ruşen Abbas aynı zamanda az önce bahsettiğimiz National Endowment for Democracy'den, NED'den maaş alan bir isim. Bunu kendisi de Türkiye'de bir siteye verdiği röportajda da açıklıyor. Daha öncesinde kendi işi olduğunu, bu iş kapsamında Türkiye'de ziyaretlerde bulunduğunu söylüyor Ruşen Abbas. Ve herhangi bir gelirinin olmadığını söylüyor. Sonra NED'e fon başvurusunda bulunuyor. Fon çıktıktan sonra işimi bıraktım, tamamen Uygur hareketine, Campaign for Uygur hareketine yöneldim diyor, işini bırakıp. Yani Amerika tarafından fonlanan bir isim. O ve eşi. Ruşen Abbas da Türkiye'de gelmişken patronlarını görmek istemiş.
O yüzden de elçilik resmi olarak açıklamadı.
Tabii.
Bundan sonraki elçinin temaslarıyla ilgili ya da görüşme programı ile ilgili bir bilgimiz var mı? Aydınlık takip ediyor olacak, biz de ulusal kanal olarak ediyoruz ama.
Tabii Büyükelçiyi biz takip etmeye devam edeceğiz. Attığı her adımı takip edeceğiz. Sadece o değil, Türkiye'de görev yapan, işte Türkiye karşıtı faaliyetlerde bulunan bütün büyükelçilikleri, bütün konsolosları, yabancı misyon adamlarını, insanlarını takip etmeye devam edeceğiz.
Bakalım bundan sonraki adımları ne olacak?
ErcanKüçük, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Haber için de tebrik ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Haberlerinizi takip etmeye devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Birazdan Vatan Partisi Genel Başkan Yardımcısı Serhan Bolluk da bizlerle birlikte olacak.